Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı sekiz ve sekizin katları artı beş ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda üç model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Ön yüzden direkt modele başlayacağım. Modelimizin alt kısmı zaten hafif dilimli durduğu için bence lastiğe gerek yok. Eğer lastik örmek isterseniz tabii ki lastik örebilirsiniz. Modelimin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Modelimiz ön yüzden kuruluyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak modelimin birinci sırasında ve ön yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dediğim gibi model ön yüzden kuruluyor. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Videomuz biraz uzun olacak çünkü. Ön yüzden birinci sıramı tamamladım. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya alarak bu sırada da ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin arka yüzünde. Sadece bu sırada arka yüzde ilmekleri düz örüyoruz. Diğer türlü ilmeklerim arka yüzde ters örülecek model bitene kadar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden de sıramı tamamladım. Modelin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar bir, iki ilmek düz ördüm. Şimdi burada iki, ikinci ilmeğimle üçüncü ilmeğimin yerini değiştireceğim. Yani ikinci ilmeği başa alacağım. Bunu dilerseniz şöyle çıkararak yapabilirsiniz ama ben şu şekilde yapıyorum ve direkt zaten başa gelmiş oluyor. Bakın şu iki ilmeğimi soldan girerek sağ şişime alıyorum. Tekrar sol şişime takınca ikinci ilmeğim başa gelmiş oluyor. Şimdi bu üç ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürmüş oldum. Tekrar bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Burası bir model. Tekrar bir arttırdım. Bir, iki ilmek düz ördüm. Burada yine ikinci ilmeği başa alacağım. Dediğim gibi dilerseniz çıkararak yapabilirsiniz. Şu şekilde daha pratik oluyor. Soldan iki ile birinci ilmeğimi bakın şu şekilde alıyorum. Çevirerek sol şişime takınca ikinci ilmek başa geliyor. Ve bu üç ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir, iki ilmeğim düz. Burası da ikinci modelimiz. Bakın şöyle hafif dilimli duracak zaten alt kısmı. Bir arttırdım. Bir ilmek düz. Bir arttırdım. İki ilmek düz. Tekrar burada ilmeklerimin yerini değiştireceğim. Bu şekilde şişime aldım, çevirerek tekrar sol şişime taktım ve üç ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir, iki ilmek düz örüp kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet bakın birinci, ikinci ve üçüncü modelimiz. Modelimin arka yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Bundan sonra arka yüzde bütün ilmekler ters örülecek. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Sadece modelin ikinci sırasında e, düz örülüyor arka yüzde ilmekler. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzünde ve beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmek düz. Bu ajurlu ilmeğimi de düz örüyorum. üç tane düz örmüş oldum kenar ilmeğimden sonra. Bir arttırdım. Bu sefer bir ilmek düz örüyorum. Ve burada yine üç ilmeğimin üçünü birlikte toplayacağım. Önce ikinciyi başa almam lazım. Şu şekilde ilmeğimi başa aldım, ikinci ilmeğimi ve bu üç ilmeğin üçünü birlikte düz ördüm, bir ilmeğe düşürdüm.
Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırma yaptım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bakın şu aradaki ilmekleri düz ördüm şimdi. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Burada yine üç ilmeğimin üçünü birlikte alacağım. Önce ikinci ilmeğimi şu şekilde başa alıyorum. Yani ilmeklerimizin yerini değiştirmiş olduk. İkinci ilmeği başa aldım. üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Tekrar aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. üç ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar ikinci ilmeğimi başa alıyorum. Yerlerini değiştirerek. Daha sonra bu üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek yine düz ördüm. Bir arttırdım. Kalan ilmekleri düz örüyorum. Evet, modelimin beşinci sırası bu şekildeydi. Arka yüzden ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimi ters olarak ördüm. Bakın model şekil almaya başladı. Modelimin yedinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Burada bakın ilmeklerimiz şurada eksilmeye başladı artık. Şimdi bir arttırma yapıyorum. Burada artık ilmek örmeyeceğim. Direkt bu üçünü keseceğim. Modelimiz bitiyor yani. Yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Üçünü birlikte, yani ikinci ilmeği başa almış oldum. üç ilmeğimi birlikte ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak ördüm aradaki ilmeklerimi. Tekrar bir arttırma yaptım. Yine burada ikinci ilmeğimi başa alacağım. İlmeklerimi bu şekilde ikinci ilmeğimi başa aldım ve üç ilmeğimi daha sonra birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Tekrar ikinci ilmeğimi başa alacağım. Bu şekilde ilmeklerimin yerini değiştirdikten sonra üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi, yani kenar ilmeğiyle birlikte beş ilmeği düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters örüp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters ördüm. Böylelikle de modelimizi bir kez kurmuş olduk. Model sekiz sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi tekrar model kuracağız. Modeli bakın şu ara kısımlara kaydıracağız. Ön yüzden tekrar model kurulumuna geçelim. İlk başta yaptığımız gibi yine kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak ön yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Ön yüzden ilmeklerimin hepsini ters ördüm. Modelimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada da yine ilmeklerimi ön yüzde iki sıra haroşa olması için düz örüyorum. Yani arka yüzde ve ikinci sırada ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde de ilmeklerimi ördüm ve modelimin ön yüzündeyim. Şimdi modelimizi şekillendirmeye başlayacağız ve kaydıracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle yönlerini çevirerek ikisini birlikte sola doğru kestim. Birlikte kestim sola doğru. Daha sonra bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Bir ilmek düz, bir, iki ilmek düz ördüm. Şimdi burada e, kesim yapmamız gerekiyor. Yine ikinci ilmeği başa alacağım. Şöyle soldan girerek iki ilmeğimi alıyorum ve ilmeklerimi çevirerek sağ şişime taktım. Böylelikle ikinci ilmeğim başa gelmiş oldu. üç ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Bir, bir şöyle iki tane düz ördüm bu sefer. Yine burada e, ikinci ilmeği başa alacağım. Bunun için de şöyle soldan giriyorum. İlmeklerimi çevirip sağ sol şişime taktım. üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir ilmeği düşürdüm. bir, iki ilmek düz ördüm yine. Bir arttırdım. Bir ilmek düz, bir arttırdım. bir, iki ilmek düz. Şimdi burada soldan girerek sağa doğru kesim yapacağım.
Bu şekilde soldan girdim. Sağa doğru kes, kesme işlemimi yaptım. Bir ilmek düz, kenar ilmeğini de düz ördüm. Modeli ara kısımlara kaydırdık. Arka yüzde ilmeklerimi örüp geliyorum. Devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek iki ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bu sefer burada bir ilmek düz örüyorum. Şimdi yine kesme işlemi yapacağım. İkinci ilmeği başa almam gerekiyor. Soldan girerek ilmeklerimi çevirdim. Tekrar sol şişime taktım ve üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Yine bir ilmek düz ördüm. Burada yine ilmeklerimin yerlerini değiştirmem gerekiyor. Bu şekilde soldan girerek ilmeklerimi çevirerek sağ şişime aldım. Tekrar sol şişime taktım ve ikinci ilmeğim başa gelmiş oldu. üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz ördüm, bir arttırdım. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Evet, bir arttırıp bir ilmek düz ördükten sonra sıradaki iki ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ördüm. Bakın şöyle model kendini göstermeye başladı artık. Ön yüzdeyim. Modelin yedinci sırasındayım. İkinci modelimizin. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz örüyorum. Yine bu iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Burada yine kesme işlemi yapacağım. İkinci ilmeği şöyle başa aldım. Daha sonra bu üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Yine şöyle ikinci ilmeğimi başa alıyorum ve üç ilmeğimin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimi düz ördüm. Bakın şöyle model kendini belli etti artık. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Sıramı tamamladım. Bakın şöyle modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Modelimiz bu şekilde. Şimdi tekrar birinci modelin e, aynısı kurulacak. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın ben burada da modelin alt kısmına lastik örmedim. Bu şekilde hafif dilimli gibi durdu. Krem rengi ipe de çok yakıştı bence. Modelimiz bu şekilde. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel etol şal olur. Yine boyunluk yapımında kullanabilirsiniz. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Ee, çocuk yeleklerinde, çocuk elbiselerinde etek kısmında kullanabilirsiniz. Yine e, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz güzel bir model oldu. E, çok kolay diyemeyeceğim açıkçası. Yeni başlayanları biraz zorlar bu model. Biraz karışık çünkü. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.